Hepinize merhaba dostlar, ben Hayati. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ç M F'nin birinci gününün videosunu çekeceğim. Heyecanlıyım dostlar öncelikle. Gel kanka çıkmak istiyorsan.
Selam. Selamlar.
Selamlar. Şu an kanka tanısana kendine.
Beni tanıyor musun? Ben Metehan. Hayati'nin arkadaşıyım. Çalışacağız bugün burada hep birlikte.
Bugün bu ekiple beraber kapıyı koruyacağız. Şu an çatıdan açıyorum bu videoyu dostlar. Festivalin şu an şöyle altımızda.
İnelim Y K görürse
Başladı. Ee, Sudem gözükmüyor. <laughs> Sudem.
Sudem yok.
Merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Çanakkale Müzik Festivali'ndeyiz.
Müzik Festivali bugün başlıyor. Şurada arkada başladılar. Bu da Hayati.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Konuk oyuncusun sen bugün.
Ko- bugünkü vlogda ben konuk olacağım.
Bugün vlogum ben, ben çekebilir miyim?
Kamerayı arkadaşlarıma vereceğim. Onlar çekecek.
Aa.
Beni ara ara göreceksiniz.
Basar ve Umut Bugra.
Bu arada gerçekten bir şey de
Bir şey sorabilir miyim?
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Bir şey sorabilir miyim?
hayatı Ben ortalıktayım.
Bu da Arap.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çanakkale Müzik Festivali'nin ilk günündeyiz. Ve şu an ekibimiz çalışmaya <laughs> başladı. Evet, size onları göstereceğim.
Merhaba.
Bir dakika, döndüremedim.
Üç kere.
<laughs> Tamam. Evet. Merhaba Elif. Şey.
Yine ben. Mangalda da bendim. Yine buradayım.
Hoş geldin. Hello.
Ben Arda şöyle.
Bir kameradasınız.
Yaşasın ırkımız Çin'e. Ardam.
Burayı kesiyoruz.
Ardam.
Kestik.
Bu çocuk benim adam.
<laughs> Şımardığı için. Seni atıyorum, dur. Çık.
Çakma H K olarak.
<gasps> Bazı aksilikler yaşandı.
Nasıl yaptın onu?
<laughs>
Nasıl? Ver onu anlat bana.
Bir şey diyebilir miyim?
Neyi anlatayım?
Anlat nasıl yaşadı yaptın onu?
<laughs> Bir anda elim şey oldu ve
Arkadaşlar bakın.
elim çarptı. <laughs> Neyse, teşekkür ederiz Arda Bey.
Allah'ımızda bir plakamızda.
Evet, bugün günü ve önemiyle alakalı bir şey konuşmak ister misiniz Gökçe Hanım?
Vatan amına koyayım ya.
Öncelikli olarak e, üstüm kışlık altım yazlık mı? Bunu lütfen <laughs> yorumlarda söyleyin. Ardından ben çok yoruldum bunlardan ya. Lütfen herkes benden su alsın. Bir de benim şemsiyem yok.
Neyse arkadaşlar, boş yapmaya <laughs> başladı arkadaşımız. Ben birazcık size alanı göstereceğim birazdan. Şu an sahnemiz kuruluyor. Son düzenlemeler.
Arkadaşlar buradan su almayı unutmayın.
Versene. Biz az önce yedeklerde olduğumuz için bize ötekileştirdiler.
Ve bize bileklik vermemeyi düşündüler arkadaşlar.
Yani ama alacağız. O bileklik bizim hakkımız. Çünkü bu festivalde en çok çalışan ben ve Sudem.
Evet, bütün ekibi arkadaşlar organize ettik ve şey yani.
Organize eden bizdik. Ee, Instagram tamamen ben ve Sudem'deydi.
O sevgi en
Ben ya dur bir dakika.
Ya bir dakika, bir şey anlatıyoruz ya.
Bir saniye.
Ben çok sinirlenirim böyle.
Gece üçe kadar ben Excel tablosu çıkardım. Çıkardım yani. Hayatım bir gider misin? Şu an çok sinirliyim.
Bir şey anlatıyoruz ama gerçekten şu an çok...
Ne evet anlatıyorsunuz?
Gece üçe kadar ben Excel tablosu çıkardım bu arada. Sudem'le birlikte.
Evet.
Hani elim sakat kaldı.
Instagram hesabı oluşturduk ve hani günü gününe takip ettik. Evet arkadaşlar, neyse ben olayı anlatıyorum size şu an. Bendesiniz. Ee, şöyle bir şey oldu. Az önce ötekileştirmenin sebebi yani neden yedeklerde olduğumuz için odada çalışmak istedim.
Biz normalde aslında ekibin organizasyon yönetiminde gibi bir şeydik yani.
Evet. Yönetimdeyiz ama birazcık başka bir ekip bizi boşladı gibi bir şey. Bir dakika.
Lan yemeği nereden buldunuz?
Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geldi.
Bize dağıtıyor.
Yemeği nereden buldunuz?
Dağıtıyorlar.
Aa dağıtıyorlar orada, git alsana.
Önce bize. Evet.
Ben alamam abi, elimden alamam.
Neyse arkadaşlar, yemeklerimizi yiyeceğiz.
Arkadaşlar bana bana vermediler. Bunlar da bana almadı. Kahpeler.
Arkadaşlar bu biraz Hayat'ın kanalı gibi değil de benim kanalım gibi oldu.
Bir paket sosis yedin lan.
Yo.
Gerçekten ya.
Ya lokmalarımı mı saydın?
Sabah kahvaltıda. <laughs> Yok aşkım vallahi saymadım.
Bir daha sana kahvaltıya gelmeyeceğim.
Hayır şaka yaptım. Bana mantı ne zaman?
Bu bir sondu.
Gökçe'deyiz evet. Gökçe e, şey mantı yapacaktın bize.
Evet arkadaşlar, mantı yapacağım. Oklavayla açacağım. Kayseri usulü değil ama.
Peki boy farkımız? Tamam, teşekkür ederim. Dur sen eğil, ben ayaklarımı <laughs> kaldırayım. Tamam oldu.
Buna tavuk koymayı unutmuşlar.
Neyse biz yemeklerimizi yiyip açarız tekrardan kamerayı. Görüşmek üzere.
Evet, yemeğimizi yedik.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik.
Kendimize. Kedimiz var şu an bir tane. Dur. Dönmüyor.
Döner.
Ha döndü. Kedi.
<laughs>
Bu da köpek. <laughs>
Mustafa hatırlar mısın? Videomu editlemiştin.
Evet.
Ya. Yürümedik be o ya.
Etraf böyle. Hazırlık yapılıyor.
Ben bir tık üşüdüm.
Ben de üşüyorum şu an. O kadar katman giydim ama üşüyorum.
Ve hala bilekliklerimizi takmadık.
Evet.
Birazdan bilekliklerimizi takacağız inşallah.
Evet. Şimdi alalım birazcık gezelim. Eski patronum Mustafa Eren Koyuncu. <laughs> Şu an D J'lik yapıyor kendisi. Beni D J kabinine alacak normalde, almadı ama.
Evet, sen de, Mustafa nereden patron oldu?
Bir ara patronumdu. Aa. Mesela bir dakika benim Alo.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara.
Sayım yapıldı. Niye böyle bir şey çektim bilmiyorum. Şu an kamerayı bana emanet ettiler ama. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, festival alanına geldik.
Artık bilekliklerimizi aldık çok.
Ne haber? İyi. Ben de istiyorum. Bize de yapar mısınız? Sade bir şey olsun.
Kızlar çakmak var mı?
Videodayız.
Evet.
Videodasınız bu arada.
Sade, sade yok. Renklerimiz bu renkler.
Şöyle gösterelim sizi.
<laughs> Renklerimiz ne renk? Evet,
Ben Kanka biz ortada
Ortada görevliyim.
Orta görevliler bunlara.
görevliyiz biz. Hadi gel.
Ne istiyorsunuz? Nasıl bir şey istersiniz?
Kombinime göre bir şey yapın işte.
Aynen kombinimize uygun bir şeyler yap.
Ay seninki de çok güzel olmuş.
Ay ben bana
Öyle.
Bana da öyle tarz yapar mısın?
benimden yapar. Çok kıskandım ben sizi. Bekle göstereyim hemen istediğimi.
Gel yapalım.
Ama mavi değil de pembe,
Kızımız da çok güzel.
Pembe yapalım.
pembemsi olabilir.
Ya.
Bak pembe bir de şey.
Ya salak. Hayati. Hayati.
Evet, hazırız arkadaşlar. Hazır ve nazır bir şekilde festivalimizin başlamasını bekliyoruz.
Durmuştum. Evet arkadaşlar, supervisor.
Evet, supervisor.
Sigarayı bilmiyorum. Geçerlidir herhalde. Sigara da vermesinler.
Takmadı. <laughs>
Evet. <laughs> Teşekkür. Süper. Aa, köpek gidiyor orada. Gel bakalım. Döndü. Aslı el salla.
Ay, çok net.
Evet. Şu an ha, şu an başladı. Her şey güzel gidiyor. Sadece bir tık kalabalık. Öyle.
Gayet güzel arkadaşlar bu arada.
Çıkın çıkın gelin.
Makyajımı ben tazelettirdim bu arada, fark etmedin.
Ben de tazelettirmek.
Gel gidelim kızların yanına.
Gel beraber.
Evet, kızların yanına gidiyoruz şimdi.
Aynı kızlar bu arada.
Evet, herkes çok tatlı burada.
Hani böyle böyle bir ekip yok. Böyle ekip başkanları da yok. Gelmedi de. Gel şuradan gel. Kızlar.
Yakalandınız.
Yakalandınız tekrardan. Benim benimki nerede? Tekrardan sen.
Hey guys.
Benim make-up artist. Aa, gitti yanımdan. Benim make-up artist.
Çok tatlısınız.
Konuşmuyor. Tazeletmiş. Benimki de tazeletmiş.
Kıskandım.
Gidiyor mu? Benimki duruyor. Niye söylemedin?
Duruyor zaten. Benim sadece renklendi.
Hayatının vlog.
Festival nasıl gidiyor arkadaşlar? Akıyoruz.
Evet, devam et.
Devam ediyoruz. Burada çerezler.
Benim kankim Şeval.
Şevval Bedir. Instagram kullanıcı adı ne Şevval?
Şeval Bedir on altı.
Şevval B D R bir.
Evet, Şeval'in arkadaşı. Bir dakika. Esala. Evet, devam ediyoruz. Biz, biz zaten biriz.
Ve ben.
Orada da evet devam ediyor şu an. Esala. Görmediler. Böyle. Burada köpek var.
Yanlarındaki isimlerden ben de istiyordum ama bana yaptırmadılar.
Çok geç kaldın. Bence gidip yaptırmalısın.
İnsan bir gitmeden önce bana da söylerdi.
Biz bir anda oldu her şey.
Eski arkadaşlarım Sudem ve Elif Arap
elli. Okey. Hayki benim adım arkadaşlar. Rapçiyim. Gay.
Gel gel köşede duralım.
Varoluşla aramda tek bağ. Her dokunan kopardı tekrar. Her gecenin sonu bir beddua. Ben sustum konuştu etraf. Dert etmedim ki tutulan söz mü var? Yok. Tüm düşleri yırtıp at. Tüm sokakların adı intikam. Pencereden sarkan zaman gibiydi ve yalanla eriyip bitti kar. Her sabah aynada yine aynı korku, gam beni kurşunlara dizdi bu. Ama ölüm artık pek yormuyor ki, tek korkum yaşamak teslim olup ben sandım. Beni de vururlar diyor.
Evet. Stand ekibi.
Şarkının adı Seni de Vururlar.
El salla. El sallayın. Standımız açık. Bekleyelim, hepinize su veriyorum.
Dünyayı uzayda bir roket gibi arkada bırakıp uç. Zihnimi salarım evrene her gece, bu da mı suç? Boklu bu değneğin iki ucu, dileme gelmiyor kurtarıcı. Düşündüm şu canım sudan ucuz, sudan ucuz. Yeter de huzurla dolsa sade bir avucum. Bitmez bir yarışın içinde yaşamak ne yorucu. Yansın sen do, alnımda hep kavga var, ondan oldum ben bu.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Kapkara büyür gece, göğsüme oturur ay. Güneşi takarak koluma yürürüm üstüne düşmanına. Bir çocuk uyuyor bak, sararır terden yastığı tutunca demiri üşüyor ah.
Çok yoğun mu? Gelen var mı? Satış yaptınız mı? Ne kadarlık?
Ah ne fayda ah, şaşırsam her defa, desem de vay be vay.
On kişi. İyi. O sırada boş boş biz de geziyoruz.
Hem hiçbir şeyimsin tüm ülkem elveda.
Evet. Hala yedek bekliyoruz yani.
İnadım kör bela, üstüme gelme daha.
Bir şey diyeceğim.
Yeni gelenler kimler? Harikasınız arkadaşlar, hoş geldiniz. Fizi sahnesindesiniz üç gün boyunca.
Ben lazım işte. Aa Hayati, sana benzeyen çocuğu gördüm. Bak bak şuradaki. Bak. Umarım sana benzeyen o çocuğu gösterebilmişimdir. Görsem tekrardan göstereceğim.
Bilmeyenler varsa yavaş yavaş yarışmaya yaklaşıyoruz.
El sallayın.
Fiz uygulaması.
Her insan alışır zamanla.
Şu an sizlerle ne çektiler ne çekmediler bilmiyorum. Kameramı anca aldım. Fatma Turgut'tayız şu an. Yani içeri hiç giremedim neredeyse arkadaşlar. Ne var ne yok hiçbir şekilde bilmiyorum. Öyle gibiyim şu an. Sadece tek bildiğim şey çok yorulmuş olmam. Şu an içeri kaçtım. Ses duyulmuyor olabilir ama çok kalabalık arkadaşlar. Biz bu kadar insan aldık mı içeri gerçekten bilmiyorum. Felaket yoruldum bu arada. Çok yoruldum. Amacım Fatma ile fotoğraf çekilmek falan ama maalesef hiçbiri olmayacak gibi duruyor. Kendimi gerçekten çok yorgun ve argın hissetmekteyim. Ölü gibiyim dostlar.
Tüm gözüm şişene kadar bağırmak istiyorum. Sabaha kadar bağırmak istiyorum. Gecelerle bu gece bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece bağırmak istiyorum. Şişene kadar bağırmak istiyorum. Sabaha kadar bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece bağırmak istiyorum.
Aşırı yorucu ama yine de eğleniyoruz. Ayakta durmak çok yordu ama sıkıntı yok. Devam.
Evet. Tüm hızıyla devam ediyor şu an festival. <laughs> Ama biz çok yorulduk. Az önce biri bana viski var mı diye sordu.
Ya ben birini boğacağım ya da biri beni boğacak.
Ya bugün çok sinirlerimiz bozuk. Çok sinirliyiz. İyi değiliz. Ya kavga çıkacağım.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ses atmıyorsun gerizekalı.
<laughs> Evet, şimdi ortamı göstereyim.
Evet arkadaşlar, kameranın sahibi geldi ve size artık ona veriyorum. Benden bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Sudem'e bu çekimleri için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yarın tekrardan Sudem'i görmek için ne yapıyorsunuz? Abone oluyorlar, öyle değil mi?
Evet, abone olmayı unutmayın.
Şu an yanımda yürüyen biri var arkadaşlar.
Evet, vlogların özlenen insanı işte o benim. Merhabalar.
Burcu'yu yürüyen bira yaptık.
Reklam yapabiliyor muyum?
Unutabilmek gerek bazen ağlamadan.
Bu da benim e, en number one, en iyi müşterim.
Mert'i zaten Burcu'dan daha iyi tanıdığınız için yorum yapmayacağım. <laughs> Evet, yürüyen bira Burcu. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ters ışıktasın ama gözükmüyorsun. Dur şöyle yapalım. Yürüyen bira Burcu. <laughs> Yürüyen bira. Dönen biri oldu.
Herhalde bana ait olan bir şey öğrenmek hakkımdır.
Tabii ki bunu söyleyemiyorum.
Gerek yok.
Ayna hadi söyle benden daha hırsızı var mı? Ayna hadi söyle benden daha hırsızı var mı?
Dünyanın sonunda doğmuşum ya da ölmüşüm de haberim yok. Bir bilirlik dertler elime çarptığımda bundan büyük bir yalan yok. Yok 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 yok. Yok. Bundan büyük yalan yok. Yok yok. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın dedikodu yapar keyfime bakın. Ağzımda sakız, elimde çanta, fink atarım kaldırımlarda. Bağlanmıyor sonuna kadar karşıyım.
Ama dizlerinden beni ayırmayın. Değişir dünya bir taşı uzakta. Yeni bir kart verdi bugün banka. Puanlarım artık en büyük kankam. Olmasa cebimde beş kuruş para. Cebimdeki telefon on numara. Yak on numara telefonların ışıklarını Çanakkale. Bak.
Ölmüşüm de haberim yok.
Yok yok.
Şu an kulisin önündeyim. Ve Fatma Turgut'la fotoğraf çekilmek için bekliyorum. İnşallah şu fotoğrafı çekilebilirim. Ben fotoğrafı çekilirsem zaten başlıkta görürsünüz. Küçük resimde görürsünüz kapakta. Çekilemezsem de yapacak bir şey yok. Bekliyorum. Güldürmeyin lan. Bakmayın, utandım. <laughs> Arkadaşlar gülüyorum. Çekildim fotoğrafı. Küçük resimde görürsünüz. Ama çok korktum. Çok gerildim. <laughs> Çok gergin bir ortamda orada beklemek. Hani koridorda bekledim, çıktı. Dedim ki fotoğraf çekilebilir miyiz? Rica ettim. O da kırmadı, çekildi. Ama böyle çok soğuk bu arada hava. Çok üşüyorum şu an. Mert, sen ne düşünüyorsun benim Fatma Turgut'la fotoğraf çekilmeme?
Hiçbir şey düşünmüyorum. İnsan haber verir de ben de gelirim.
Kanka hiçbirinizi alamadım çünkü şey dediler. Bir tek senin gelmen <laughs> lazım dediler. Acık satmış gibi oldum. Oğlum orada bekleyemiyorsunuz.
Oğlum sen sen gideceğine ben de Doğan gidebilirdik.
Koridordaydım. Köşeye şöyle şey yap.
Biz iki kişi, sen bir tane tek kişi.
Ama en son kapatayım, anlatacağım bir dakika. Sizler mam, bizler gam, öyle bir şey.
Neyse kafa salla sadece, bir şey deme. Telif yiyeceğiz şimdi.
Hayır, Mangi bana telif atma.
Ama önce bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp gitmeyecek. Saklayıp gömeceksin. Senden başka kimseler sevemeyecek.
Şimdi bunlar yetmez gibi bir de kendini aşka mı bıraktın hadi be. Bırak adam gibi şeylerle uğraşmayı. Herkes gibi takıl, yaşa hayatını. Takılamıyorsan bile rol yap, ne yaparsan yarat. Kendi yalan dünyanı, çünkü bunlar para ediyor. Baksana sevgi bile yalan olmuş. Piyasada kavrulmuş, herkes kudurmuş, canım geleyim bile. Tüm bunları bilerek yaşama sakın. Ama sakın içindekileri tüketeyim deme. Bir gün gelecek göstereceksin kendini sevgini. Neden istediğin şimdi de kalacak seninle kalemi. Tutacak dökeceksin siz de.
Bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp gitmeyecek.
Gömeceksin ki senden başka kimseler sevemeyecek.
Evet, bugünü de bitirdik arkadaşlar. Canım ekibim, arkadaşlarım, kuzenlerim.
Götüm ağrıyor.
Kuzenim de <laughs> Alperen'imle beraber ve bebeğim Gökçe'yle beraber.
Az önce onun yüzünden saydığım şeyi unuttum. Ama canı sağ olsun, tekrar sayarım, önemli değil.
Özür dilerim. Özür dilerim. Vallahi arkadaşlar şöyle bir şu an dağılma yaşıyoruz. Bu arada eee, yıllar sonra yanlış duymadıysak manga ilk defa sold out yapmış. Ve bunda bence en çok da bizim olayımız vardı diye düşünmekteyim. Gerçekten varımızı yoğumuzu bu festivale harcadık biliyorsunuz arkadaşlar. Bugünün de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Muhtemelen kapanışı birazdan yapacağım. O yüzden bir sonraki partta görüşürüz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Birinci günü noktalıyoruz burada. Şu an arabadayız. Doğan Çağan ve Mert Çetin'le beraber. Şu an görmüyor ama. <laughs> Her neyse. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyal ağımdan beni takip etmiyorsanız aşağıdan sosyal ağımdan bir yerini takip edebilirsiniz. Şuralarda bir yerlerde linklerim çıkacak. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olabilirsiniz dostlar. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik. Hoşçakalın.